Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hacker'ım. Yani kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hackerlık yapıyorum.
Onu demeyeyim de böyle tatlılıkla anlatman gerekiyor işte.
Adam buluyorum. İşte daha demin duyan duyduğunuz ses oydu. Kanal, like atın. on beş like gelirse bu videonun devamlarını getireceğim böyle şeylerin.
Allah'ın şartlar erkek yaklaşınca yapabilme sebebiyeti var.
Yani bu bir kandırma. Bu bir site arkadaşlar.
Sen ona sebep oluyorsun.
Sitenin ismi bu. Göremeyenler için şöyle yapacağım. Yani bunu yazıyorsunuz.
O da tat, tatlı
Gördüğünüz gibi <laughs> bunun hiçbiri gerçek değil aslında. Bakın. Bakın adam izliyorum.
Yani gerekirse babası çekip konuşması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna like atın. Daha güzel şeyler de biliyorum böyle. Hat, bunlar iyi güzel bakın. Bakın buradan daha açabiliyoruz. Burada bir sürü dosya var. Gördüğünüz gibi şurada bir şey buldum. Bu ne acaba? Arkadaşlar böyle şeyler yapmak istiyorsanız ya da görmek istiyorsanız kanalıma like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buna on beş like gelirse size devamını getireceğim. Evet.